Buyurun efendim, odanız burası.
Ay çok alaturka. Yeniden dekore etmek gerekiyor. Doğrusunu istersen hayal kırıklığına uğradım.
Biz de öyle, Almanya'dan bir erkek gelecek diye bekliyorduk. Çıka çıka senin gibi boyalı bir zıp çıktı çıktı karşımıza.
Ah, yani beğenmedin mi beni? Tavuk vicdanlı kız.
Bayıldım. Ama sahtekarlığına. Bunca sene o erkeklik masallarıyla babanı nasıl uyuttun?
Kızım, ben barış, aşk ve kardeşlik için doğmuşum. Oh. <laughs>
Senin aşkının da, barışının da, kardeşliğin de canı cehenneme!
Amma ters kızsın be. Tavuk vicdanlı. Hadi bir sigara ikram et de barışalım.
Sigara bakkalda, buyur git al! Yalnız sokakta yürürken dikkat et! Kedi köpek seni yamyam zannedip parçalamasın!
Hoş. Hoş. Kulu kulu kulu. Kulu kulu kulu. Kulu. <laughs> Bonjour bakkal efendi.
Fesubhanallah.
Guten Morgen, guten Morgen.
Ondan ondan, Guten Morgen.
Malbron var mı?
Var. İstersen mavi bantlısı da var.
O ne demek o?
Yani kaçağı da var.
Doğrusu varken iğrisi de ne oluyor?
Kaçağı kullanırsan fiyakan artar.
Yo, fiyakayı sevmem. Düzgününden ver.
Fiş, fiş ister misin?
Poker mi oynayacağız?
Yani fatura ister misin?
İyi bir şeyse isterim.
K D V'li mi?
Develi mi? Ne devesi?
Keseyim mi?
Yo, deve kesme, külfetli olur. Şimdilik bir horoz kes, idare ederiz. Ne iş bu ya? Bir sigara alalım dedik, kan gövdeyi götürüyor. Nereden çıktı bu deve ya? He?
Gel.
Buyur, beni emretmişsin.
Ya Allah aşkına bırak şu emri memri, geç otur şöyle. Geç geç geç. <laughs> Biz arkadaşız. Ee, nihayet oğlun gelmiş, gözün aydın.
Sağ olun.
Bu akşam ikinizi eve yemeğe bekliyorum.
E, sağ olun, biz gelmesek daha iyi olur.
Olmaz, olmaz öyle şey. Senin oğlun benim oğlum sayılır. Şaban'ı merak ediyorum.
Ama, ama...
Aması maması yok. İşte şimdi emrediyorum. Akşama bizdesiniz, tamam mı? O kadar. <laughs> Bu yıl yapacağımız ihracat sonucunda elimize geçecek vergi iadesini de düşünürsek, seneye memleketin bir numaralı firması oluruz ortak.
Tabii başımıza geçen seferki gibi bir aksilik gelmezse.
Allah korusun. Bundan sonra her şeyi daha sıkı kontrol edeceğiz.
Halil Bey, açık söyle. Kadir'in suçsuzluğuna inanıyorsun değil mi?
Bütün kalbimle. Üstelik bu gece evime yemeğe davet ettim.
Ya.
Aslanoğlu Şaban'ı da getirecek.
Şaban'ı öyle merak ediyorum ki anlatılanlar doğruysa yaman biri olmalı.
Göreceğiz bakalım.
Ha işte geldiler.
Buyurun efendim.
Hello everybody. Hello dedik be. Hello everybody. He...
Allah aşkına sus!
Niye? Şarkılı türkülü merhaba diyordu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yürü oğlum, öp Halil amcanın elini.
Elini öpeceğime kelini öpsem olmaz mı?
Oğlum!
Öptüm. <laughs>
Şakacı çocuk, hiç değişmemişsin.
Aa, ben bu amcayı tanıdım. Küçükken kucağına işemiştim.
Ne günlerdi o günler.
İster misin bu sefer de şey yapayım?
Ha? Yaramaz çocuk.
<laughs> Öyleyimdir. <laughs>
Tanıştırayım, kızım Tülin.
Ay ne kadar F G K'sınız.
Anlamadım.
Anlamayacak ne var? F fıstık, G gibi, K kız. Fıstık gibi kız. F G K, K D V gibi. <laughs>
Ay ne hoş, teşekkür ederim.
Ee, buyurun sofraya, yemekleri soğutmayalım.
Soğutmayalım.
Korkacak bir şey yok, salağın teki.
Başka türlü olsa ne yazardı?
Sıkma canını, boş ver.
Öyle deme Hadi Bey. Ne ümitlerle beklemiştim onu.
Oo, maşallah sofraya bak. Bir kuş sütü eksik. K D V bu eve pek uğramamış galiba. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Şerefe!
Şerefe.
Şerefe.
Şerefine Şaban.
Senin de şerefine,
Şerefe.
Efendim saatinize,
hepimizin şerefine, şerefli içelim.
Şerefe.
Şerefe.
Babamın şerefine.
Şerefine damat.
Rica etsem bu gece bizim için müzik yapar mısınız?
Müzik de yaparız, çiğ köfte de yaparız. İkisi karışırsa bir harika olur. Çiğ köfteli müzik. <laughs> Çarşamba da kadınlara matine. <laughs>
Babacığım, bir telefon edebilir miyim?
Tabii yavrucuğum, tabii.
Tabii yavrucuğum, tabii.
Hadi bakalım içelim, açılalım.
Açılalım ama boğulmayalım.
<laughs> Şerefine Şaban.
Şerefe.
Dikkatli açılalım.
sıhhatinize, şerefe.
Şerefe. Heh.
Şerefe.
Alo? Emine? Arkadaşları topla, hemen bize gel. Büyük gırgır olacak. Harika bir misafirim geldi. Almanya'dan. Punk, şarkıcı. Hmm. Hadi uzatma, topla çocukları gel. Bye bye.
Şerefe.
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 Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Nereden çıktı bunlar?
Arkadaşlarım baba, ben davet ettim. Şaban bize müzik yaparsa harika bir gece geçireceğiz.
Burada mı?
Yo, biz yan salona geçeriz. Kırmazsın bizi değil mi Şaban?
Sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi.
Hadi o zaman yürü, hadi. <laughs>
<laughs>
Yalnız bırakma damat.
Nasıl bir parça isterdiniz? Romantik mi olsun? Öyle ya, her şey tıkırında. Eğlenelim. Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin. Gördüm ki memlekette orta direk yan yatmış, bir de K D V gelmiş, hepten ayvayı yemiş. Senin uyanık baban, çırparken oradan buradan, hıyar mı ki ödesin K D V? O şık bizonlu anan, çanak konken oynarken, verir mi Harun Bey'e K D V? Köprüde hissen varsa, barajdan pay aldınsa, seni hiç ırgalamaz K D V. Orta direk düşünsün, ömür boyu sürünsün, umrunda mı senin K D V? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene K D V. Boş verin aldırmayın, kafanızı yormayın, tempo tutup zıplayın K D V.
Bravo, bir harikasın.
Öyleyim değil mi?
Hmm, evet. Hmm.
Aa, öptü. Bir daha öpeceksin.
O nedenmiş?
Öpücüğe de vergi var. K D V. Aman vergi kaçırma.
Çok zekisin. Hmm. Kuzum, bu şarkıyı ne zaman besteledin?
Bestelemedim, uydurdum. <laughs>
Göreceksin, seni meşhur edeceğim.
Deme ya. Yaşadık desene.
Sabah sabah ne işin var lan senin burada? Ha?
Parmak izi arıyorum.
Kimin parmak izini?
Haydutların.
La havle ve la kuvvete! Çekil şuradan lan! Çıldırtma beni!
Yakında sevinçten çıldıracaksın. Şaban Bond olaya el koydu. Sıfır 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 iş başında. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Şimdi sorularıma tek tek cevap ver. Soygun saatinde ne yapıyordun baba?
Şeytan diyor ki indir kafasına şunun.
Gene de kanundan kaçamazsın. Ne yapıyordun?
İçiyordum.
Sakıncalı bir durum. Nerede?
Halil Beyler'de.
Şüpheler artıyor. İkinizden başka kim vardı?
Bir ara kızıyla nişanlısı Bülent Bey geldi gitti.
Çember daralıyor.
Delirtme beni! Ondan da şüphelenecek değilsin ya!
Aksi ispatlanıncaya kadar senden bile şüphelenebilirim. Bizim mesleğin kuralı budur. Hatta babandan bile şüpheleneceksin.
Günaydın.
Günaydın.
Sorguya çekilecek biri daha geldi.
Konşimentoları getirdim. Sevk için bütün belgeler tamam. Niye çelme taktın lan?
Ay, sen niye ayağıma bastın lan? Kör müsün? Oy!
Ulan sen manyak mısın?
Yo Şaban'ım, sen dayı mısın?
Dayıyım. Var mı bir itirazın?
Sıkma sana ya, boğacaksın beni. Baba şuna bir şey söyle, öldürecek beni. Akranına çatsana sana. Başına bak. Ne oluyor ya? Bırak beni ya.
Yapma Bülent Bey oğlum, yapma!
Bırak dedim.
Yapma! Dur, sana yakışmaz.
Baba beni dövüyor ya.
Sen kaşınıyorsun. Bir daha üstüme gelirsen eşek sudan gelinceye kadar döverim seni.
Eşek suya ne zaman gitti?
Çık, çık, çık.
Bu tozunu alayım.
Tövbe tövbe! Şu oğluna bir şey söyle Kadir Efendi!
Nasıl korkuttum ama, kaçıyor bak.
Tut senin suratına!
Allah'a şükür, yağmur mu yağıyor?
Allah'ım sen bana sabır ihsan et ya.
Kim o?
Ben!
Kapı açık!
Aa, vallahi açık. Çok sakıncalı bir durum. Benim yerime hırsız da gelebilir. Zaman kötü. Neredesin kız? Neredesin? Aa, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin, erkek müsveddesi.
Allah Allah! Ne ters kızsın be, tavuk vicdanlı.
Ya git başımdan Allah aşkına, işin yok mu senin?
Yok. Ne yemek yapıyorsun bakayım?
Elinin körünü.
Hiç böyle bir yemek yememiştim. Acılı mı bari?
Acılı, zehir gibi.
Ay, bayılırım acıya. Yanına bir de şalgam suyu.
Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. İlham geliyor. Bu melodiyi unutmamam gerekiyor. Müsaadenle ben beste yapmaya gidiyorum.
Vallahi bu adam kaçık değilse, ben de bir şey bilmiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu saate kadar neredeydin? Her zamanki gibi geç kaldın.
Depoyu kontrol ettim. Soygun için her şey hazır.
Malları yüklediniz mi?
Soygun için her şey hazır diyorum. Merak edilecek bir şey yok. En ince detayına kadar her şeyi planladık, tamam mı?
Yarınki iş mutlaka başarıyla sonuçlanmalı.
Bize kim mani olabilir ki? Şaban dedikleri zaman biraz korktum ama... çıka çıka karşımıza o soytarı çıkınca...
<laughs> Babası gibi çıkarsa halimiz duman dedim. <laughs> Her neyse, sadede gelelim. Ee, soygun nerede olacak?
Ormanlık yolun sağındaki metruk barakaların olduğu yerde olacak. Adamları ayarladım. Nasıl planım, ha?
Güzel. Yarın tam onda.
Sizi gidi tavuk vicdanlılar sizi.
Ey, malı elimizle yükledik.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Aman Allah saklasın yahu. Gene bir şey olursa ticari itibarımız sıfıra iner.
Aman aman ağzından yel alsın.
Öyle deme ortak, içimde bir korku var.
Üzme tatlı canını, hiçbir şey olmaz.
Önce Allah'a, sonra size güveniyorum.
Merak etmeyin efendim.
Evelallah malı sağ salim yerine teslim ederiz.
Al bakayım, yol güzergahınız, konaklayacağınız yerler burada yazılı.
Tamam efendim.
Yolunuz açık olsun. Malı teslim eder etmez bana telefon etmeyi unutmayın. Güle güle.
Kımıldamayın! İn aşağı çabuk! İn!
Hadi hadi! Sallanmayın! Çabuk değiştirin malları! Çabuk çabuk! Vaktimiz yok! Hadi! Çabuk olun hadi! Dönün arkanızı, dönün!
Ne var? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne var?
Selamun aleyküm.
Sen kimsin be? Ne yaptığını sanıyorsun?
Görmüyor musun? Karga avlıyorum.
Ne kargası ulan? Defol git!
Ulan babandır, ithal malı inek. <laughs> Usta avcıyımdır evelallah. Hiç affetmem. Belediye vurduğum her karga için yirmi beş lira veriyor. K D V dahil. E biz de geçinip gidiyoruz işte.
Kardeşim karıştırıyorsun galiba. Biz karga mıyız?
Hem de alası, leş kargaları. Kaklayın bakayım.
Ne diyorsun sen ya?
Kaklayın lan! Şimdi hep beraber kaklayın bakayım. Karga karga kalk dedi.
Kalk!
Fena değil. Çık şu dala bak dedi. Kaklayın. Olacak olacak. Çıktım baktım o dala. Kaklayın lan! Ya bu kargalar ne budala. <laughs> Kanat çırpıp kaklayın bakayım hadi. Dişi karga gibi değil, erkek karga gibi hadi. Daha hızlı ulan, daha hızlı. Birazdan uçacaksınız. Kaklayın, çırpının. Kaklayın, kuklayın. Uçun gidin, defolun. <laughs> Kargalar uçtu gitti.
Allah senden razı olsun avcıbaşı.
Sağ ol abi.
Laf aramızda avcı ruhsatım yok. Yakalanırsam fena yaparlar. Hemen malı yükleyin, yolunuz açık olsun.
Bu iyiliğini unutmayacağız.
Arkadaşını çöz bakayım. Hı.
Allah senden razı
Tuttuğun altın olsun.
Olacak, olacak.
olsun abi, sağ ol.
<laughs>
Allah belanızı versin! Beceriksiz herifler! Ulan bir kişiyle baş edemediniz ha! Topunuzun canı cehenneme!
Affet abi, ne yapacağımızı şaşırdık.
Karga avcısıyım dedi.
İki tane de tüfeği vardı.
Allah inandırsın, her attığı tam isabet.
Yahu ne biçim bir adamdı bu?
Uzun boylu, genç.
Halil abi, telefonla sorduk, belediye karga avcılarına para filan ödemiyormuş.
Öyleyse başka bir çetenin adamı olmalı.
Ben böyle nişancı görmedim abi.
Vallahi ben de görmedim abi.
Ben de.
Ben de. Kesin! Defolun, gözüm görmesin! Bana bak, gece on ikide buluşalım, yeni bir plan hazırlayacağız.